D J Numan Karaca Live.
Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Abi ya kaçak telefon alacağım da var mı elinde?
Ne lazım sana?
Hangisi varsa abi zaten pasaporta kaydedeceğim.
Olmaz mı kardeşim? Ee, bak Oppo var elimde. Fiyatı dört bin lira ama pasaport kaydı altı bin lira. Her an zam gelebilir ona göre.
Tamam olsun. Zaten fiyatı da uygunmuş. Ver abi ver.
Buyur kardeş.
Abi kaçak telefon alacaktım ben.
Ee, Huawei var, ister misin?
İsterim abi, fiyatı ne kadar?
Normalde piyasası on bin lira ama altı bin liraya sana veririm. altı bin lirada pasaport kaydı var.
Tamam abi, önemli değil.
Bak çok yakın zamanda zam gelecek pasaport kayıtlarına. Bir an önce kaydını yaptır.
Tamam abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Elinde var mı?
Her zaman yanımızda.
Yanlış anladım be abi. Cihaz var mı dedim.
Ha cihaz mı? O da var.
Abi üç dört bin liralık cihazın var mı?
Olmaz mı be kardeşim? Huawei var.
Tamam abi, tam benlik.
Ulan bu pasaport kaydına bugün var ya zam gelecek. İnşallah bunlar geri gelmez ha. Lan hayırdır gizli saklı geliyor?
Ya abi biri beni takip ediyor gibi oldu ya.
Anladım, ne istiyorsun?
Yurt dışı telefonun var mı elinde?
Var olmaz mı? Bir tane iPhone on birim kaldı.
Aa çok iyi. Fiyatı ne kadar?
Kardeşim on iki bin ama sana on bine bırakırım.
Ne? on bin lira mı? Zaten Türkiye cihazı yirmi milyar.
Kardeşim niye öyle diyorsun ya? Arada dört bin lira fark var. on bin lira bu, altı bin lira kayıt, on altı bin lira.
Aslında sen de haklısın abi. dört milyar kârda oluyorum. Alayım o zaman.
dört bin lira az para değil. Hayrını gör. Lan yazık insanlara be. altı bin diye adamları kandırdım. yirmi bin lira oldu pasaport kaydı. Ne yapayım? Ben işime bakarım arkadaş.
D J Numan Karaca Live.